Geç geç. Evet. Sayın izleyiciler, dokuz Aralık Çarşamba günü Hanönü pazarımız açılıyor yavaş yavaş. Evet Sayın Murat Hocam, Mehmet Bey'le konuşuyorsunuz. S- sabah şerifleriniz hayır olsun.
Sağ olasın.
Görüşlerini alabilir miyim hocam?
İşte virüs dolayısıyla biraz şeyiz, üzgünüz.
Üzgünüz. Evet. Tedbirlerimizi alıyoruz.
Sen şimdi burnu dışarıda diye mi çektin?
<laughs>
Onu burnu dışarıda diye çekmişse sil onu.
Yok, yok. Bak Mehmet Bey güzel şeyler hazırlamış. Evet Mehmet'im. Gece lambası, sofralar. Her şey güzel. Evet Emrecan, hoş geldin. Sayın, Sayın Zabıtamız. Görevdesin yine bakıyorum. Hadi kolay gelsin.
Hasan Aga, Facebook'a falan atacaksan şu fotoğrafları da çekiyor.
Evet Hasan Bey, hayırlı işler diliyorum. Hadi kolay gelsin. Hay maşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.